Evet sevgili takipçilerim, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel bir İzmir köfte yapacağım. Malzemelerimi birebir kullanırsanız çok lezzetli bir köfte yersiniz. Şimdi bir kilo kıymamız var. Bir tane soğanımızı ben önceden doğradım. Bir bardak galeta unumuz var. Bir kaşık salçamız var, normal salça. Bir tane yumurta. Bir çay kaşığı biberimiz var, kırmızı biberimiz. Bir çay kaşığı toz biber, karabiber yani. Bir çay kaşığı kimyonumuz var. Bir yemek kaşığı da tuzumuzu ekleyelim. Tuzumuz az gelirse tuz ekleyebilirsiniz. Bir bardak da suyumuz var. Şimdi azar azar döküyoruz. Şimdi yoğurmaya geçeceğiz. Evet, iyice yoğuruyoruz. Yoğurt, biraz yoğuruyorum. Sonra bir kaşık karbonat ekliyorum. Evet, karbonatımızı ekledik. üç diş sarımsağımızı ekledik. Tekrar yoğuruyoruz. Sonradan biraz karıştırın. Şöyle. Evet, yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi şöyle şekil verme işlemimizi yapalım. Yanımıza bir tabak su alalım. Elimiz kurudukça. Evet, kö-, köftemizi şimdi bitirdik arkadaşlar. Kızartma, hafif kızartacağız. Evet, tavamızı aldık tüpün üzerine. Şimdi iki yemek kaşığı sıvı yağ koyuyoruz. Şimdi iyice kızsın tenceremiz arkadaşlar. Evet, yağımız iyice kızsın arkadaşlar. Biz patateslerimizi hazırlayalım. Patateslerimizi şu şekilde doğrayalım. Evet, bu şekilde doğradık. Patateslerimizi bu şekilde doğradık. Şimdi köftemizi, yağımız ısınmış. Hafif pembeleşinceye kadar, hafif pembeleştikten sonra tabağa alalım. Evet, son köftemiz de pişti, alıyoruz arkadaşlar.
Şimdi köfte pişirdiğimiz tencereye bir bardak sıvı yağ alıyoruz. Evet, sıvı yağ alıyoruz. Şimdi patateslerimizi hafif bir pembeleştirelim. beş dakika şöyle sararmasını bekleyelim hafif. Evet arkadaşlar, hafif bir pembeleştikten sonra çıkartıyoruz. Tam pişmesine gerek yok. Hafif fırında da piştiği için gördüğünüz gibi hafif bir pembeleşmiş. Evet, çıkardık arkadaşlar hafif bir pembeleştikten sonra. Evet arkadaşlar, pişirdiğimiz patatesi tepsimize alıyoruz. Şimdi patates, ben sekiz tane patates kullandım. Siz isteğinize göre sekiz tane kullanabilirsiniz, az kullanabilirsiniz. Tamamen isteğinize kalmış. Köftelerimizi de dizelim. Evet, köftelerimizi dizdik tepsimize. Patateslerimizi de dizdik. Şimdi ben sekiz tane biber yıkadım. Şöyle biberlerimizi de dizelim. İkiye böldüm. Evet, ben küçük domates kullanıyorum. Arkadaşlar siz istediğiniz gibi domates kullanabilirsiniz. Şimdi sosunu yapalım arkadaşlar. üç kaşık normal salça koydum. Biber salçası da kullanabilirsiniz. bir buçuk su bardağı su koyuyorum. Evet, bir buçuk su bardağı su koyuyorum. Yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Yarım bardaktan da az koyabilirsiniz. Tercihinize kalmış. İyice karıştıralım. Evet, sosumuzu yaptık. Şimdi üzerlerine gezdirelim şöyle. Tabağımızın dibine yarım bardak su alalım. Bir yemek kaşığı ekleyelim. Bir yemek kaşığı tuzumuzu son ekledikten sonra onu da böyle üzerinde gezdirelim. Evet, İzmir köftemizi yüz seksen derece fırında yarım saat pişirelim. Evet arkadaşlar, İzmir köftemiz pişti. Servise hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.